Ben Tiryaki Hasan Paşa. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Enderun'da yetiştim. Tiryaki lakabını çok sevdiğim kahve ve tütünden aldım. Ama asıl tiryakisi olduğum şey savaş stratejisiydi. Hayatımın en büyük sınavı 1600 yılında geldi. Sadrazam Kanijeli Sinan Paşa Avusturya seferine çıkarken beni sadece küçük bir birlikle Kanije Kalesi'nde muhafız olarak bıraktı. O gitti ve koca bir Avusturya ordusu içinde arşidükler, generaller olduğu halde geldi kalemin önüne. Sayımız 9 bindi, onlar 100 bindi. Ama ben pes etmedim. Lojistiği, psikolojik harbi ve en önemlisi zamanlamayı çok iyi biliyordum. Lağım savaşlarıyla tünellerini havaya uçurdum. Sahte saldırılarla onları yıprattım. Gerektiğinde düşmanıma bile erzak sattırdım. Açlık ve soğuk onları bizden çok vurdu. Sonunda o koca ordu 9000 kişilik bir garnizona yenilmiş halde perişan bir şekilde çekip gitti. Kanije'de kazandığım bu zaferle Osmanlı'ya büyük bir prestij kazandırdım ve sultandan Budin Beylerbeyliği unvanını aldım. Kısacası ben inancın, zekanın ve stratejinin sayıca üstünlüğe nasıl galip geldiğinin canlı bir kanıtıyım.